Herkese selam. Bugün sizlerle bana çok sorduğunuz sorulardan biri olan saçlarımla ilgili konuşacağız. Sadece siz attığınız mesajlarla veya maillerle sormuyorsunuz. Girdiğim çoğu AVM'lerde çalışan arkadaşlarımız da soruyorlar. İşte genellikle saçın orijinal mi diyorlar. Bu kadar sarı saç orijinal duruyorsa güzel. Onun haricinde sarı saçlı olmak zor mu? Bunu söylüyorlar. Hani bakım açısından. Saçların nasıl bu kadar ışıltılı ve canlı duruyor diye soranlar da var. Genellikle saçlarımın kokusunu çok beğenenler oluyor. Saçların az ama çok canlı görünüyor diyenler için ve saçlarımın ve tırnaklarımın çok hızlı uzadığını söyleyenler doğru söylüyorlar. Onlar için bir video çekmeye karar verdim. Şimdi bu videoda birazcık saçlarımızı nasıl hızlı uzatabiliriz? Bir bundan konuşacağız. Bir de benim saç bakım rutinim ne? Onunla ilgili birazcık konuşacağız. Şimdi öncelikle şunu söylemeliyim ki ben hiç saç uzatmak için bir şey yapmadım bu hayatımda. Saç çıkartmak için yapmıştım ama. Hatta bir tane formülüm var. Aşırı etkili. Şuradan koyuyorum. Onu mutlaka deneyebilirsiniz. İkinci olarak keşke küçükken galiba çinkoydu. Çinko içseydim. Çünkü saçı az olan bebeklerde çinko, eczanelerden alınan, sakın normal çinko içirmeyin. Onu içtiğinizde saçlarınız fışkırıyor. Benim saçlarım çok ince telli ve az. Buna rağmen bakımını nasıl yapıyorum size ondan bahsedeceğim. Ama önce birkaç tane bununla ilgili karışıma baktım. Genellikle Hindistan cevizi yağı ve nane yağını karıştırıp diplere sürerek bu saç uzatma işleminin gerçekleşebileceğini söylüyorlar. Onun haricinde tabii ki eczanelerde satılan vitaminlerden bahsetmişler. Ben size bununla ilgili bir şampuandan bahsedeceğim. Ben bu şampuanla nasıl tanıştım? Onu da söyleyeyim. Normalde Head and Shoulders, işte Elidor veya Gliss bunları kullanıyordum. Bir de Dove. Bir arkadaşımla saç boyama konusunda işte birbirimize şunu denedim, bunu denedim diye fikir veriyoruz. O bana dedi ki saçlarını boyadıktan sonra bak dedi, saçlarımın dibinde dedi böyle küçük küçük siyah noktacıklar kaldı dedi. Acaba dedi onlar boyanmadı mı yoksa yeni saç mı çıkıyor ben anlamadım dedi. Bu benim aklımı karıştırdı. <laughs> Eğer ki yeni saç çıkarıyorsa bunu hemen denemem gerek dedim. O bir ay kullandığında bunun olduğunu söyledi. Benim tespitimce yeni saç çıkartmıyor maalesef ama saçları çok hızlı uzatıyor. Arkadaşımla konuştuğumuz şampuan Revox'tu.
Bunun içinde E vitamini var. At kuyruğu bitki özü var. Biyotin, kolajen zaten klasik. Şimdi demiş ki bu Revox'ta biyotin saçlarınızın yoğun olarak beslenmesine yardımcı olur demiş. Kolajen saçlarınızın dökülmesini azaltır demiş. At kuyruğu <laughs> bitki özü saç ve saç derisinin beslenmesine yardımcı olur demiş. E vitamini de saç ve saç derisinde yoğun bir nemlenme gösterir demiş. Yani bunu kullandığımda gerçekten hissettim ki saçlarım aşırı derece hızlı uzadı. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. İyi de gidiyor. Normal şampuanlar kadar aşırı köpürmüyor. Saç dibiniz biraz kuru oluyor. Saçları da biraz sertleştiriyor açıkçası. O yüzden zaten Revox'un saç kremi de var. Sonrasında onu kullanmanız öneriliyor. Ama ben ipek kullanıyorum bildiğiniz. Hem fiyatı çok uygun hem de çok güzel saçlarımızı açıyor. İpekten başka sevdiğim bir saç kremi varsa da Dove'un şu saç kremi. Yani beni bilen bilir. Dehşet bir koku manyağıyım. Kokuya aşık bir insanım ve bu mükemmel kokuyor ve saçları mükemmel açıyor. Şimdi benim saçlarım neden hızlı uzuyor? Çünkü ben neredeyse 5. sınıftan beri ya her gün duş alıyorum ya da mutlaka saçlarımı yıkıyorum. Evet, su tabii ki de saçı tırnağı çok hızlı uzatan bir şey. O yüzden tırnaklarımı mesela geçen hafta kesmeme rağmen şimdi bile bu kadar uzunlar. <laughs> Sadece saçımızı tırnağımızı suya değdirmek değil, çok su içmek de saçı tırnağı çok hızlı uzatan bir şeymiş. Bunu ben yapmıyorum. Suya daha yeni <laughs> başlamış olan biri olarak bunun da etkili olduğunu düşünüyorum saçlarımın uzamasında. Şimdi benim saçlarımı ben şurada kestirmiştim. Şöyle. Evet, hızlıca uzamıştı ama bu şampuanı kullandığımdan beri aşırı hızlı uzadığını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir gerçek var. Ben saçlarımı her gün yıkadığım için esasen benim rutinim şu şekilde. Şampuanımı kullanıyorum. Duştan çıktıktan sonra ya Glisin ya Urban Care ya da işte Morphos'un şöyle bir saç spreyini sıkıyorum saçlarıma kolay açabilmek için ve büyük tarak kullanıyorum. Alttan başlıyorum saçlarımı taramaya ve sonra üstten. Böylelikle çok çabuk açılmış oluyor saçlarım. Saçlarımı kuruttuktan sonra mutlaka Elidor'un, Pantene'in, işte bu Hindistan cevizi yağı, mesela bunun argan yağlısı var, onu falan. Elime azıcık alıyorum ve şöyle uçlarına mutlaka sürüyorum. Bu da canlılık kazandırıyor. Benim hayatımda presle maşa asla yoktu. Yani böyle bir özel gün değilse falan saçlarıma hiçbir şey uygulamazdım. Ama saçlarımı kestirdiğimden beri işte biraz şekliyle oynamak, biraz da gözümün alışmasının sebebiyle sabahları şöyle bir hafiften düzleştirdiğim ya da içeri doğru kıvırdığım ya şöyle bir attırdığım oluyor mu? Oluyor. Bu gerçekten saçlara aşırı zarar veren bir şeymiş. Benim saçlarım ince telli olduğu için uzadığında çok uzun olmasına rağmen aslında aşırı o kadar uzun görünmüyordu. Neden? Arkada böyle bir V şeklini almaya başladı saçlar kırıldığı için. Kestirdiğimde daha sağlıklı evet görüntüsü ama bak buralarda böyle bir Isının verdiği ve tabii ki sürtmenin <laughs> verdiği bir şeyle tırtık tırtık oluyor. Tırtık tırtık oluyor mu? Tiftik tiftik oluyor mu? Neyse. Şimdi saçlarımızı kestirmek de bu konuda çok önemli. İnsanlar saçları uzun kalsın diye kestirmiyorlar. Ama şöyle bir yanılgıya düşüyorlar. Bu kırıklar böyle yukarı yukarı çıka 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 senin aslında saçlarını kısaltıyor. O yüzden eğer ki çok kısalmasını istemiyorsan ıslak değil kuru bir şekilde saçların uçlarından mutlaka aldırmalısın. Bunların haricinde size birkaç tane saç bakım ürünü tavsiye edeceğim. Şöyle Benri'nin saç maskesini aldım. Fiyatı çok uygundu. Bu Revox'ta indirimden almıştım Trendyol'dan. 38 mi 40 liraya mı ne düşmüştü. Bu Benri zaten Gratis'in kendi markası diye biliyorum. O yüzden fiyatı gayet uygundu. Saç bakım maskesi. Argan yağlı bir maske. İşte saçınıza sürüp biraz duşta oyalanırken, liflenirken falan bekletin. Bu da çok güzel açıyor saçları. Son olarak hayatımın kurtarıcıları. Kuru şampuanlarım. <laughs> Bu Urban Care'in kuru şampuanları benim gerçekten günlük hayatımın kurtarıcılarım. Yani koku konusunda ve saçının işte bu kadar hacimsiz ve düz olma konusunda yakınanlar varsa kuru şampuanla hemen tanışmadıysanız tanışıyorsunuz. Şimdi normalde ben eskiden kalkardım sabah erkenden saçlarımı yıkardım veya duşa girerdim. Bu yüzden de aşırı derecede faranjit, akut faranjit, türevleri, işte öksürükler, sinüsler bilmem ne küçüklüğümden beri yaptığım hatalar. Tabii ki bu kadar çok yıkadığım için saçlarımı onlar da alıştı ve gün içinde yağlanıyorlar. Ama şimdi daha böyle birazcık daha kaydırdım. Ne yapıyorum mesela saat 12'den sonra gece yıkıyorum, kurutuyorum. İşte açık yatmıyorum, saçlarımı toplayıp yatıyorum. Çünkü açık yattığımda da böyle hareket ettiğinde yağlanıyormuş gibi geliyor. Sanki bu bir hastalık <laughs> şu an fark ettim. Evet. Neyse. Gün içinde ne oluyor? Güneşe maruz kalıyoruz. Elimizi mutlaka saçımıza atıyoruz falan derken saçlar sönüyor ve hacmini kaybediyor. Bunlar şimdi hem çok güzel kokuyorlar hem de saçlarınızı hacimlendiriyorlar. Hemen bir tanesini deneyelim. Çok güzel, çok fresh ve çiçek kokusu. Normalde kuru şampuanlar saçlarda Elidor'un özellikle aşırı bir kepeklenme yapıyor ve saçlarınızı bembeyaz ediyor. Bu Urban'da öyle bir şey yok. Bu arada sarı saçlar için olanları falan da var. Bunun çokça çeşidi var ve Trendyol'da 17 liraya falan düşüyor bazen. O zaman işte ne yapıyorum? Stok. <laughs> Bak hemen hacimlendi. Temiz, fresh bir görünüm sağladı. Böyle işten çıkacağım mesela. Hemen bunu sıkıyorum. Arabamda böyle birkaç tane var. Evde birkaç tane var. İş yerimde birkaç tane var. Böyle sıkıyorum ve sanki yıkanmış gibi tertemiz, mis gibi de kokuyor. Diyelim ki o gün duş alamadınız. Çok acil bir yere gitmeniz gerekiyor. Hemen sıkın. Ne bileyim saçınızı bir at kuyruğu, bir topuz yapın. Ya da şöyle iki yandan falan tutturun. İşte bu kadar. Resmen 3 dakikada falan. Bir de arada bir sizinle birlikte böyle Hindistan cevizi yağıyla maske falan yapıyoruz ya saçlarımıza. Ben saç dibime yapmıyorum yağlı olduğu için zaten ama sizinki kuruysa mutlaka yapabilirsiniz. Çok güzel. Aşırı nemlendiriyor saç diplerinizi ve kepeği azaltır. Ben de şu uçlarına yapıyorum. Hindistan cevizi yağını da aktarlardan, marketlerden, işte Gratis'ten, Watsons'tan, Migros'tan bulabilirsiniz. Ben üniversitedeyken eskiden, hatta şimdi de var, Restorex vardı. O zamanlarda bir 5 liraydı. Şimdi Trendyol'da 12 lira mı 13 lira mı ne, gene ikili kampanyalar yapıyorlar. 24 lira 25 lira görüyorum. Onun haricinde bir de Dax Supergo'ydu sanırım. Onu da şuraya hemen koyuyorum. <laughs> Bundan insanlar aşırı memnunlar. Mesela ben saç uzatmak için böyle bir şey kullanmıyorum ama yorumlara baktım. Efsane. Demek ki işe yarıyor ki insanlar aşırı memnun. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten şunu anlamıyorum. Mesela bu içten çıkan bir şey. Biz buna dıştan müdahale ederek nasıl uzatıyoruz? Deriyi besleyerek okey, anlıyorum bir nebze ama sanırım en böyle sağlıklısı bu uzman doktorların verdiği işte bu vitaminlerle. Ama tabii ki haplara da çok güvenmiyorum. Aklım çok karıştı. Geçelim. <laughs> Saçlarınızı nereye boyattığınız. Bu da çok önemli. Yani o yaptırdığınız boyalar iyi marka değillerse ya da iyi bir kuaförün elinde değilse saçlarınız mutlaka yanabiliyor. Saçı kestiklerinde küsebiliyor. Ulan saç bile trip atıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Neymiş efendim? Saçını çok kesmiş, saçı küsmüş, yıllardır uzamıyormuş. Ne? Ve yıkarken ne çok soğuk ne çok sıcak suyla yıkamayın saçlarınızı. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve sizin de bana öneriniz varsa aşağı yorumlara bekliyorum.